Şimdi ilk merakla beklenen emekli ve memur zamları ne kadar olacak? Bununla ilgili bir tahmin var mı? Ee, en düşük emekli maaşını tahmin edebilir misiniz? Ne olur İsa Bey?
Evet, şimdi e, Mehmet Aydın sen de bahsettin. Yarın zaten e, oransal zam netleşecek. Yani yarın TÜİK'in açıklayacağı enflasyon son derece önemli. Şimdi TÜİK'in açıklayacağı enflasyon medyaya baktığımız zaman Merkez Bankası anketlerine bakılıyor. Merkez Bankası anketleri ne kadar? yüzde bir nokta altmış bir. Ee, İstanbul Ticaret Odası yüzde bir nokta yetmiş yedi diye açıkladı. Dediğin gibi biz burada gerçekleri anlatıyoruz. Abartılı rakamlar yok. Zaten Ankara'dayız. Bütün güncel gelişmeleri takip ediyoruz. Ve ben şimdi yine söylüyorum. Yarın zaten ortaya çıkacak.
Evet.
Ee, Merkez Bankası'nın yüzde bir nokta altmış birlik enflasyon olayı olmayacak. Son derece düşük bir enflasyon geleceğin altını çizelim.
Öyle mi? O önemli.
Bak bunun altını çizelim. yüzde bir nokta altmış bir gelmeyecek. yüzde bir, yüzde birlere yakın bir rakam geleceğini söyleyebiliriz. Şimdi en iyimser, en iyimser rakamlarla maksimum S S K, Bağkur, banka sandık emeklerine gelecek en yüksek zam, en iyimser zam yüzde on yediyi bulamayacak. Bu kadar net konuşuyorum.
Ya kimileri yüzde on yediyi aşar diyorlar ama bu on yediyi aşmayacak diyorsunuz.
Benim beklentim yüzde on altı. Şimdi kimiler ne dediği bizi ilgilendirmiyor. Biz burada kendi analizlerimize dayanarak konuşuyoruz. Dediğim gibi yüzde on yediyi aşmayacağını net bir şekilde söyleyebilirim. Ben bu analizleri yaparken geçen yılki, önceki yıllardaki Merkez Bankası anketleri ve ondan sonra şeyi baz alıyorum. Siz söyleyin. TÜİK'in önceki rakamları, bütün her şeyi baz alıyoruz. Bakın benim analizim neye dayanıyor? Mesela geçen sene Mehmet Aydın Merkez Bankası e, anketleri ne kadardı biliyor musun Haziran ayında? yüzde iki nokta elli iki. TÜİK ne kadar açıklamış? yüzde bir nokta altmış dört, yarısı oranında. Şimdi aynı şeyi bekliyoruz. Yani bunu bilmek için çok da uzman olmaya gerek yok.
Evet.
Şu andaki Merkez Bankası'nın anketi ne kadar? yüzde bir nokta altmış bir. yüzde birler civarında olacak. Yani buna dayalı olarak şunu diyorum. S S K Bağkur emekleri yüzde on yedinin üzerinde bir kere zam beklemesin. Bu kadar net konuşuyorum. Evet. Keşke gönül isterdi ki böyle müjdeler verelim, daha yüksek zamlar olsun şu bu falan. Ama gerçek budur. Çünkü biz gerçekleri konuştuğumuz için genelde e, ya aynı rakam çıkıyor ya da en yakını çıkıyor. Abartılı rakamlara gerek yok. Memur ve memur emeklerine geldiğimiz zaman
Evet.
e, S S K Bağkur için yüzde on altı ile yüzde on yedi arasında dedim. Benim beklentim en fazla e, on altı on yedi dedik.
on altı on yedi.
on altı buçuk civarında bir rakam olabilir. Şimdi bunu netleştirdik.
Hı hı.
Memur ve memur emeklisi Mehmet Aydın yine, bak çok önemli, yine enflasyonun altında zam alacaklar. Neden? Toplu sözleşme ucubesinden dolayı.
Hı. Evet.
Ama ne var? Şöyle bir teselli, teselli verebiliriz. Geçen sene Temmuz ayında yüzde beş nokta kırk iki oranda enflasyonun altında ezilmişlerdi. Ama bu Temmuz'da yüzde bir civarında ezilecekler. <laughs> Böyle bir durum var. Böyle bir durum var. Ee, dolayısıyla memur ve memur emekleri ise yüzde on beşte yüzde on altı, on altı çok zor. Zaten imkansız. Biz yine en iyimseri tahminle yüzde on altıyı bulalım.
Yüzde on beş on beş buçuk civarında diyorsun. Hı hı.
Aynen. Aynen bu şekilde diyoruz. Şimdi gelelim torba kanundan bahsettim. Torba kanun çok önemli. Torba kanun neden önemli?
Torba kanun derken buna ilave iyileş or, or, orayı oraya geçmeden şunu sorayım.
Oradan emekleri bağlayacağım.
Peki buna bir ilave iyileştirme yapılma imkanı var mıdır İsa Karakaş? Yani e, evet dedik ki S G K için yüzde on altı on yedi, memur emeklileri için de yüzde on beş buçuk on altı arası bir e, zam oranı bekliyoruz yarın için.
Evet.
Ama e, bir ilave iyileştirme olur mu burada? Torbaya geçmeden.
İlave iyileştirme olacak ama kime olacak? Yine en az çalışanı ödüllendireceğiz. En az primi, en az prim yatıran, en az maliyette katlanan kişileri ödüllendireceğiz. Ama çok çalışmış, çok büyük maliyetlere katlanmış. Senin maaşın yüksektir, sana vermeyeceğiz. Formülü yine devreye giriyor. Yani şimdi şunu da söyleyeyim, ben altını çizeyim. En düşük emekli maaşların artmasına karşı değilim. Zaten seyyanen zam verilmesini savunan biriyim.
Hı hı.
En düşük maaş zaten otuz bin lirayı aşacaktı seyyanen zam verilseydi. Benim formülüm bu. Bütün emeklere aynı şekilde. Buradaki bizim eleştirimiz şudur. on altı milyona aşkın emekliden sadece üç milyon sekiz yüz bin civarı emekliye ilave bir destek olacak hazineden, ama diğerlerine yok, sana yok.
Hı.
Ya yoksa en azından şu memur emeklerini ezdirdin. Seyyanen zam vermedin. Her altı aylık dönemde enflasyon altında kalıyor. Bari eşitlemeyi yap ya.
Evet.
Bari eşitlemeyi yap. Bu memur sendikaları ne işe yarar? Memur S T K'ları ne işe yarar? Çünkü memur emekleri o kadar serzeniş içerisinde ki ben buraya gelmeden önce inanın yüzlerce binlerce her gün e-mail geliyor. Adeta ağlıyor memur emeklisi ya.
Evet.
Yine diğer emekler, yüksekten prim yatıran emekler ne olur? Onlara da yok. Özetle şunu söyleyeyim. En düşük emekli maaşı ne kadar olacak ona gelelim istersen.
En düşük emekli maaşı bugün itibariyle taban on dört bin dört yüz altmış dokuz T L. Bak şimdi bu on dört bin dört yüz altmış dokuz T L'nin içinde ne var biliyor musun? Kendi içinde bir adaletsizlik var. Gerçek maaşı sekiz bin lira olanlar var, dokuz bin lira olanlar var, on bin lira olanlar var, on iki bin lira olanlar var. Şimdi hükümet az önce bahsettiğim torba kanuna bununla ilgili bir madde koyacak.
Evet.
Koyacağı maddede e, şu anda Ankara'da konuşulan mesele şudur. Eğer enflasyon oranında verdiğimiz takdirde yüzde on altı oranında olursa enflasyon, bu durumda on altı bin yedi yüz seksen beş lira olacak en düşük emekli maaşı. Benim beklentim en fazla yüzde on altı buçuk, yani on altı bin sekiz yüz elli altı civarı. Ama orada bir psikolojik sınır oluşturduğu için, yani en düşük emekli maaşı on yedi bin liranın altında dememek için şu anda Ankara kulislerinde konuşulan en düşük on yedi diye düz bir hesap, e, ilave bir yüz lira iki yüz lira daha olabilir.
on yedi olur diyor.
Bunu da yaptığın zaman ne olacak? Maaşı on iki bin olana da aynı parayı verdin. sekiz dokuz bin lira olana da aynı parayı verdin. on üç bin lira olana da aynı parayı verdin. Şunu söylüyorum Mehmet Aydın. Yılların S G K bürokratıyım ben. Şimdi bakın haberleri yapıyoruz. Ne diyoruz? AK Parti kulislerinde hesap yapıyoruz, şey yapacak. Ya bu zamların yeri S G K'dır, S G K'dır. S G K aktüeryal bir denge, bilimsel hesaplara dayalı olarak S G K'da bu hesaplamaların yapılması lazım. Ve dolayısıyla e, aradaki zincir, e, nimet külfet ara dengesi bu kadar bozulmaması lazım. Şimdi en yükseği aşağıya doğru baskıladığın zaman artık gençlerimiz sisteme girmez. Ben niye çok prim ödeyeyim? Ben niye yüksekten ödeyeyim diye kayıt dışı istihdama yol açıyorsun.
Düşünürler. Evet.
S G K zarar görüyor. Maliye zarar görüyor, devlet zarar görüyor. Artık bu anlayışı bırakmamız lazım. Daha adam akıllı bir hesap kitaba dayalı aktüeryal hesap yapıp buna göre yapmamız lazım.
Evet.